Van Gogh 1853'te Hollanda'da doğdu. 20'li yaşlarının sonuna kadar resme başlamadı ve en çok bilinen tablolarını yaşamının son 2 yılında yaptı. Aralarında 900 kadar yağlı boya tablo, 1.100 çizim ve eskiz bulunan 2000'den fazla sanat eseri üretti. Van Gogh'un dünyanın en ünlü ressamlarından biri olduğunu söylersek herhalde abartmış olmayız. 1888'de önceki yıllarda da etkisini gördüğü psikolojik rahatsızlıkları iyiden iyiye onu esir almaya başladı ve Van Gogh kendi rızasıyla akıl hastanesine yatırıldı. O dönem yaşadığı ruh halinden dolayı Tutuklular Çemberi tablosu 1890 yılında ortaya çıktı. Tabloda ilk dikkat çeken şey,etrafı yüksek duvarlarla çevrili bir hapishane avlusunda gözetlenen ve bir çember etrafında yürüyen mahkumlar. Yürüyorlar ama hiçbir yere gittikleri yok. Bu tablonun merkezine kendini diğer mahkumlardan farklı şekilde yerleştirir. Diğer mahkumların yüzleri net bir biçimde çizilmediği için sadece merkezdeki adamın duyguları, üzüntüsü, huzursuzluğu ve çaresizliği daha net bir biçimde anlaşılıyor. Tabloda 37 figür görüyoruz. Van Gogh 37 yaşında kendini göğsünden vurarak intihar etti. Ne yazık ki temiz bir atış değildi ve yaklaşık 30 saat sonrasına kadar ölmedi. Ama sonunda yaşamı son buldu. Tablodaki 37 figür ve 37 yaşında intihar etmesi planlı bir şey miydi bilinmez, ancak öyle olduğunu varsayarsak ömrünün her yılını tablodaki bir kişiyle temsil ederek aslında bütün bir hayatının hapishane avlusunda geçen bir döngü olduğu sonucuna varabiliriz. Mahkumların aksine uçan, hatta hayli yüksekte uçarak neredeyse tablodan çıkmak üzere olan bu kelebekler özgür bir duruşu simgeliyor. Bir yandan mahkumlarla aynı yerde resmedilen bu detayın masumiyetin yitirildiğinin de sembolü olduğunu düşünebiliriz. Şimdi gelelim bugünlerde popüler olan ve her yerde karşımıza çıkan bu tablo hakkında çok bilmediğimiz ancak bilmemiz gereken diğer bilgilere. Tablonun hikayesi ilk olarak bir esinlenme ile başlıyor. Van Gogh akıl hastanesinde yatırıldığı sırada kardeşi Theo ona Gustave Doré'nin bir gravürünü yollar. Bu gravürün merkezindeki adama kendini benzetir.
İçinde bulunduğu çıkmaz bu gravürde ona yakın gelir ve ortaya tutuklular çemberi çıkar. Yani aslında Tutuklular Çemberi tablosu bir gravürden esinlenme sonucu ortaya çıkmıştır. Ve son olarak Otomatik Portakal filminin yönetmeni Stanley Kubrick bu filmin bir sahnesinde bu tabloyu aynen canlandırmıştır.